Meclis üyelerimiz, sevgili kadın arkadaşlar, değerli halkımız, parti üyelerimiz, hepinizi genel merkezimiz, eş genel başkanlarımız, vekil grubumuz, MYK'mız ve parti meclisimiz adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bugün Kürt halkının ve dünya insanlığının büyük bilgesi Abi Musa'nın yıl dönümü. Onu sevgi ve saygıyla anıyorum. Daha sonra Urfa Vekilimiz İbrahim Ayhan arkadaşımızın da bugün yıl dönümü. Onu da sevgi ve saygıyla anıyorum. Ve sanatıyla, mücadelesiyle Türkiye insanlığına destan yazmış Ruhi Su'nun da bugün yıl dönümü. Onu da sevgi ve saygıyla anmış olalım. Ve hemen şunu söyleyelim. HDP'yi kriminalize etmeye çalışanlar suç işliyor. Alanya'da suç işlenmiştir. 6 Aralık 2019 tarihinde Alanya'da 42 kişiyi gözaltına alan polis, hakim, savcı, Alanya kaymakamı suç işlemiştir. Bunlardan 4 tanesi tutuklandı, birisi komiser, 3 tanesi polis tutuklandı. Biz bunu mecliste de defalarca gündeme getirdik. Ne AKP ne MHP gıkını çıkarmadılar. 2. Alanya'da baskı ve gözaltılarla suç işleniyor. Devlet suç işliyor. Devletin organları suç işliyor. HDP illegal bir parti değildir. Devletin organları illegaldir. Devletin organları. Emniyet illegallik yapıyor. İstihbarat illegallik yapıyor. Çeteler illegallik yapıyor. Üyelerimize, yöneticilerimize yönelik operasyon ve saldırılar yapıyorlar. Bu suçtur. Bu suçu tespit etmişiz. Burada yakılan dükkanların, burada yapılan saldırıların hepsinin çetelesini tek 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 tutmuşuz. Vakti geldiğinde hukuk çerçevesinde, insan hakları çerçevesinde, hak çerçevesinde bunun hesabını soracağız. Birinci nokta bu. İkinci nokta, İl Eş Başkanımız da belirtti. Arkadaşlar, biz Antalya'da vekil çıkarmışız. Bir tane vekil çıkardığımız için sevinmişiz. Aslında 3 tane çıkaramadığımız için üzülmemiz gerekiyor. Antalya'dan 3 tane, 4 tane vekil çıkacak potansiyelimiz var. Bunlardan birisi de Alanya. Alanya'daki esnaflar, yoksullar, Kürt halkı, Aleviler, kadınlar, herkes bizim yarimiz, dostumuz, yoldaşımız, hevalimizdir. Bizim seçmenimizdir, bizim potansiyel siyasi ilişki kuracağımız insanlardır. Hiçbir çeteden Hiçbir çeteden çekinmeyin. Biz gizli bir iş yapmıyoruz. Saklı bir iş yapmıyoruz. Haklıyız, meşruyuz. Kürt halkı dilini, kültürünü, tarihini istiyor. Eşit yurttaşlık istiyor. Demokrasi mücadelesi içinde, barış içinde, toplumsal barış içinde birlikte yaşamak istiyor. Biz bunun mücadelesini veriyoruz. Şu anda hapiste rehin tutulan Selahattin Demirtaş'ta, şu anda hapiste rehin tutulan Figen Yüksekdağ'da, vekillerimiz de, belediye başkanlarımız da bu meşru demokratik mücadeleyi veriyorlar. Bu arkadaşlarımızı rehin tutan, başta Cumhurbaşkanı olmak üzere hepsi suç işliyor arkadaşlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını uygulamamakla, mevcut yasaları ihlal etmekle suç işliyorlar. İmralı'da Sayın Öcalan'la görüşmeyi engelleyerek suç işliyorlar. Bu suçtur. Hapishanede olan ister idam mahkumu olsun, ister tutuklu olsun, ister hükümlü olsun. Ailesiyle, avukatıyla görüşme hakkı vardır. Bunu engellemek suçtur. Türkiye Cumhuriyeti'nin yasalarında yazıyor bu. Ve kendi yasalarını ihlal ederek suç işliyorlar. Arkadaşlar biz güçlüyüz. Sayıya bakmayın arkadaşlar. Biz Türkiye'de 6,5 milyon oy almışız. Toplamda ailesiyle beraber 30 milyon insana tekabül ediyor. 30 milyon insanı terörist sayanlar teröristtir. Yazın bir yere. 30 milyon insana terörist diyen teröristin önde gidenidir. Bu 30 milyon insan yoksuldur. Bu 30 milyon insan hakları ihlal edilmiştir. İnancı inkar edilmiştir. Dili inkar edilmiştir. Emeği inkar edilmiştir. İşte burada yapılan operasyonda gördük. 42 kişiyi alıyorlar. Sonra polis efendi WhatsApp'tan arıyor. Biz sizin suçsuz olduğunuzu biliyoruz ama bize para verirseniz davanızı halledersiniz. Hallederiz. Biz araştırdık. Yatını satıp veren var. Yatını. Dükkanını satıp veren var. İşte suçlu budur. Çetelik budur. İllegalite budur. Gizlilik budur. HDP'nin gizli bir şeyi yok ki. Eş başkanlarımız, vekillerimiz, parti meclis üyemiz, kadın meclis üyemiz, gençlik meclis üyelerimiz hep beraber alanda çalışıyoruz. Hiç gizli saklı bir şeyimiz yok. Gizleyecek, saklayacak bir şeyimiz de yok. Çünkü biz demokrasi, eşitlik, adalet, özgürlük mücadelesi veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Sadece Kürt halkı için de değil, Türk halkı içinde, emekçiler içinde, kadınlar içinde, gençlik içinde, yoksullar içinde, inancı inkar edilenler içinde, AKP'den rahatsız olan herkes içinde eşitlik, adalet mücadelesi veriyoruz. AKP tükenmiştir arkadaşlar. AKP'yi tüketen yegane güç MHP'dir.
Ve birkaç gün önce Türk Tabipler Birliği'nin kapatılması gerektiğini söyleyerek Devlet Bahçeli suç işlemiştir. Meşru demokratik yasal bir kuruma bir hukukçuymuş gibi uyduruk gerekçeler üreterek kapatılmasını söylemiştir. TTB'nin yanında olduğumuzu ifade ettik. Antalya'da ve Türkiye'nin her yerindeki açıklamalarına da katıldık. TTB'yi, sağlık emekçilerini pandemiye karşı yürüttükleri bu destansı mücadeleden dolayı sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Emeklerinin önünde saygıyla eğiliyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada kongremizi yaptıktan sonra çalışmamızı yapacağız, partimizi açık tutacağız, demokratik kurum ve kuruluşlarla görüşeceğiz, dost kurumlarla ortak çalışma yürüteceğiz, halkımızla buluşacağız. Bu bir ay içerisinde benim Antalya vekili olarak Alanya'ya dördüncü gelişim, bir ay içerisinde her ihtiyaç duyduğunuzda da, gerek duyulduğunda da İl Eş Başkanımızın da ifade ettiği gibi geliriz, çalışmalara katılırız, çalışmayı yürütürüz değerli arkadaşlar. Canlı olalım, coşkun olalım, sakın şöyle demeyin. Ya bir sessizlik var, bir dinginlik. Bazen böyle olur. Bazen sessizlik olur, bazen miting olur, bazen coşku olur, bazen seçim olur. Bazen evimizde otururuz, bazen pandemiye karşı önlem alırız, bazen alana çıkarız, bazen partiye geliriz. Yaşamdır bu arkadaşlar. Biz yaşamın gerektirdiği her şeyi yapacağız. Ape Musa ile başladık ya, Ape Musa'nın torunları, İbrahim Ayhan'ın arkadaşları, Seyit Rıza'nın, Ahmet-i Hani'nin burada Gar katliamında barış istediği için katledilen canların arkadaşları. Bize bırakılan bir miras var, bize bırakılan bir tarih var. Biz HDP olarak tüm bileşenlerimizle, tüm yapımızla, Kürt halkıyla, devrimci demokratlarla, kadınlarla, gençlikle, Alevilerle, emekçilerle, inkar edilenlerle, tarlada, serada çalışan emekçilerle, tarım emekçileriyle, esnafla birlikte bu demokrasi mücadelesini yürüteceğiz, büyüteceğiz. Demokrasi mücadelesi yürütmek zordur. Çünkü demokrasi istemeyen bir firavun zihniyeti var. Her firavunun bir Musa'sı vardır, unutmayın. Ape Musa işte, Firavun'un Musa'sı. Her Nemrut'un bir İbrahim'i vardır. İşte İbrahim, İbrahim Ayhan değerli arkadaşlar. Dolayısıyla haklıyız, mücadelemiz meşrudur. Biz kendimize inanıyoruz. Bu nedenle kimseye karşı güç gösterisi, kimseye karşı şiddet, kimseye karşı kaba kuvvet göstermek gibi bir derdimiz, gayemiz, çabamız da yoktur.
Meşru demokratik mücadelemize, halkımıza, tarihimize, Türkiye halklarına, Türkiye Devrimci Demokratik Hareketi'ne, Türkiye Sosyalist Hareketi'ne inanıyoruz. Onlarla da birlikteyiz. Az değiliz, daha da çoğalacağız. Daha da büyüyerek, daha da mücadele ederek özgürlüğü, eşitliği, adaleti kazanacağız. Buna inanıyoruz. Gelip katıldığınız, zahmet ettiğiniz için hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Evde bulunup gelemeyenlere sevgi ve saygılarımızı iletmenizi rica ediyorum. Yeni seçilecek yönetim kuruluna başarılar. Daha önce hizmet etmiş arkadaşlara da yürekten teşekkür ediyoruz. Sevgi ve saygılar, sağ olun.